Efendim bir kez daha hoş geldiniz. Canlı yayın kaldığı yerden aramızda kalmasın T V sekiz ekranlarına devam ediyor. Konuğumuz Aret Vartanyan son kitabından bahsedecek. Aret'cim hoş geldin, günaydın.
Günaydınlar, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Bugün uyuyakalmadım diyorsun yani.
Hoş bulduk. Bir enerji.
İstanbul trafiğine de takılmadım diyorsun.
Bahane yok, bahane yok, bahane yok.
Soranlar var.
İstanbul trafiği doğru ama bahane yok. Daha erken çıkarım, yetişirdim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bugün erken geldim, <laughs> yedi buçukta kapıdaydım.
Bu adama baktığın zaman uyuyakalacak bir hali var mı onun?
İyi yaptın. Yok, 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 yok.
He?
Oyalanan bir tip olabilir.
Ama trafik hali.
Daha oyalanarak gelmiş olabilirim o gün. Neyse,
Oyalanarak ha.
Sağlıklı yaşar.
çok usandım ama o gün.
Aret'i ben yıllardır tanırım.
Aret çok hızlı konuşuyor.
Evet, öyle bir özelliği vardır ama çok dolu konuşur. Çok samimi söylüyorum. Çok e, sağlam tabiri caizse danışanları vardır.
Takip et, anla diyorsun. Tamam.
Evet, danışanları vardır ve yıllardır hakikaten kişisel gelişim konusunda e, ciddi ciddi işler yapmıştır. Altıncı kitabın hayırlı olsun ama bu sefer yeni bir şey yapmışsın, bir roman.
Teşekkürler. Evet, evet.
GitmeZamanı.
Ve felsefeyle edebiyatı birleştiren bir roman oldu bu sefer. Ee, aslında birazcık o son bir sene görüşmeyeli e, çok fazla, beş senedir kişisel dönüşüm alanında çalıştık, faaliyet gösterdik. İşte iki milyondan fazla insana ulaştık. Ee, sonrasında artık öyle bir noktaya geldi ki e, benim işte bir dönüşüm zamanı başladı. E, ve biraz daha derine gitmek istedim. Yaklaşık on sekiz ay e, ezoterizmden semavi dinlere, Budizm'den e, farklı felsefe akımlara kadar yoğun bir çalışma dönemi oldu. Hatta sadece internette ve kitaplardan çalışarak değil, bizzat o temsilcilerle e, birlikte yaşayarak, o gruplardan insanlarla hayatı paylaşarak. Ve sonra şöyle bir şeye geldim, artık gitme zamanı gelmedim derken kendi hayatım için, çok dürüstçe söylemek gerekirse, artık çok sıkıldım çünkü e, yapmacık insanlardan, hayatımızdaki sahteler, sahte e, kavramlardan veya peşinde günü doldurduğumuz o bir anlamda aslında içi boş diyebileceğim e, alışkanlıklardan ya da tutkulardan.
Nereye gidiyorsun peki?
Şuraya gidiyorum, e, sahteden gerçeğe. O yüzden kitabın da ana teması zahirden batına, yani görünenden görünmeyene. E, günlük hayat bizi dolu dolu e, dolduruyoruz günlük hayatı, bir şeylerin peşine hep gidiyoruz ama gerçekten nereye gidiyoruz?
Bu e, İslam dininde e, Allah'ın doksan dokuz isminden ikisi diye biliyorum ben. Değil mi?
Evet, doğru, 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 doğru.
Öyle bir araştırma yaptım çünkü ben.
E, bütün kadim bilgilerde ve e, bütün aslında semavi dinlerde batın ve zahir var. Bütün e, batini tarikatlarda, ezoterizmde bu batın ve zahir kavramı var. Çünkü e, biz sadece insan eliyle yaratılmış dünyadan ibaret değiliz. E, ve burada tıkandığımız zaman da çözümleri bulamıyoruz aslında. Öyle bir hale geldik ki işte haberleri seyrettiğimizde görüyoruz, e, yalnız kaldığımızda hissediyoruz. E, bir şeyler eksik diyoruz hep, bir şeyler eksik, bir şeyler eksik. Hı hı. Belki de en büyük eksik e, günün içinde çok kaybolmak. E, ama hayat o görünenle görünmeyenden ve öyle bir varlık ki insan e, görünenden çok daha fazlası. E, ve kitapta o yüzden aslında iki tane kitap var içinde. E, zahir bölümü ayrı, batın bölümü ayrı.
Evet.
Zahirde günlük hayat var. Hepimizin kendimizden, çevremizdeki insanlardan, ailemizden, fertlerinden bir şeyler bulabileceği bir kurgu var. Batında ise e, mistik e, hikayelerle e, vermek istediğim ilk temel kavramları e, hikayeleştirerek iki ayrı kurguda akıyor. Dört cilt zaten bu, bu ilk cildi.
Ha, onu diyecektim. Bu bir seri olacak herhalde.
Bir seri olacak.
Dörtleme.
Evet.
İlki bu.
İyi ki bu. Dörtlemenin dördüncüsünde artık benim bir ütopyam vardı. Hep yıllardır söylediğim. E, yola çıkarken de ilk önce insanların çok e, ilk başta dalga geçtiği, e, olmaz öyle şey dediği. Ama gün geçtikçe ki bugün Anadolu'yu geziyorum. E, bu sene otuz üç tane ili gezmişim. E, ve her gittiğim ilde e, on binlerle buluştuk, hiç abartısız. E, artık şunu biliyorum ki hepimiz bir anlamda o gerçeği arıyoruz. E, ben de artık kendi adıma, kendi sorumluluğumu üstüme aldığımı düşünüyorum.
Aradığımız gerçek derken hangisi?
Aradığımız gerçek şu.
Mutlu olmak, huzurlu olmak, e, ne bileyim, e, kendimiz olmak.
Kendimiz olmak, her şeyin başında kendimiz olmak.
Herkes başkası gibi mi davranıyor?
Hep olmak istediğimiz birisi var. Daha doğrusu bu e, önümüze konan birisi. E, toplumun, ailenin doğduğumuz andan itibaren önümüze koyduğu birisi. Evlilikte, kariyerde, güzel miyim, çirkin miyim, iyi miyim? Hep dışarıya bağımlıyız ve hep insanlar bize hep doğduğumuz andan itibaren bize ne olmamız gerektiği, nasıl yaşamamız gerektiği anlatıldı. Ama ben neydim? E, bunun üzerine, benim çalışmalarım bunun üzerineydi. Sadece bu kitapta işin artık e, daha derin felsefe boyutuna girdim. Ama bunu tabii eğlenceli bir şekilde yapabilmek önemliydi. E, bir felsefe kitabı yazmak değildi.
Doğru. Çünkü bu kadar kalın kitaplar e, zor okunur bilirsiniz.
Ve roman...
E, mutlaka bir eğlenceli ve akıcı olması lazım. Bazen daha kalın var. Bir tane bir kitap var. Tuğla koyup okumuştum ben. O anlamda e, bu kadar kalın kitabı yazmak da aslında çok zordur bir yazar için.
Evet. Aslında anlattığın her şey mutluluğun formülü birazcık. Hani ne bileyim insan hayatında bunları yapabildiği zaman e, daha doğru bir insan olur, daha kendi için yaşayan bir insan olur diye düşünüyorum.
Aslında bütün hikaye şurada başlıyor. Hepimizin e, bu boyutta belli bir zamanı var. O belli elli, altmış, seksen, yüz neyse ve neye inanırsak inanalım e, bu bedende bir tane hakkım var.
Evet.
Ve aslında en büyük sorun bunu anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bir şekilde anlam katmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Kimimiz için bu e, bir yerde genel müdür olmak olabilir. Bütün hayat onun üzerine gidebilir. Kimisi için mutlu bir aile olabilir. İşte önemli olan şey o anlamlandıracağım şey benim içimden gelen bir şey mi yoksa önüme konmuş bir şey mi? O çok e, belirleyici ve bugün baktığınız zaman çok böyle artık tek tip bir hayata doğru gidiyor insanlık. Ama sıkıntı ve o sıkışmışlık işte bu savaşan hala ve hala e, rengiyle, diniyle, diliyle e, kutuplaşarak birbirini yiyen insanlığa gidiyor. Global olarak söylüyorum bunu. E, ama tıkan, sistem tıkandı zaten. O yüzden
Zor olan basiti bulmak mı?
ustalık sadelikte.
Değil mi?
En zor şey sade olabilmek zaten. Hep orada şu örneği veririm dövüş programlarında.
Çok zor. Ben onu bulanını da görmedim. Yani bizde <laughs> baktığım zaman görmedim ama e, Amerika'da, yurt dışında, e, Hollywood'da falan e, böyle yaşayan insanlar var. Çok büyük emek istiyor. Çok büyük bilinç istiyor. Yani o kadar farklı bir şey ki o sıfırlanmak ve hayatı öyle algılamak.
Evet.
Tabii hayat da çok dolu dolu şu anda. O kadar çok hayatımızda gereksiz e, kullanımda olmayan şey var ki aslında canlı cansız.
Çok.
Ama çok korkuyoruz. Hiçbir zaman vazgeçemiyoruz. Gitme zamanı olmasının nedeni ismi. Biz vazgeçmeyi de bilmiyoruz. O da olsun, o da olsun, o da dursun, bu da dursun. Onu da olayım, bunu da olayım. Her, ama her şey olmuyor.
Tabii.
E, ve vazgeçmeyi öğrenmek gerekiyor. O da bir erdem diye düşünüyorum. E, ama gitme zamanının asıl temel anlamı işte bu hayatımızda bize ait olmayan ya da artık farkında olduğumuz o sahteliklerden, e, çakıl taşlarından sıyrılıp pırlantalara dönebilmek. Çünkü son nefes geldiğinde gerçekten insanın değerini anlıyor diye düşünüyorum.
Çok doğru.
Şimdi çok sayıda okuyucum var. Bugüne dek beş kitap çıkarttın. Hı hı. Ama bu sefer tür değiştirdin. Neden roman?
Bende de değişim başladı çünkü. Ee, az önce söyledim işte kişisel
Söyledim.
Hı hı.
dönüşüm uzmanı dedin ama mesela orada ben yavaş yavaş e, kendimi geri çekmiyorum ama eğitimlerin içeriğini komple değiştirdim. Yani ana tema
Ama yine ana tema bu. Yani biz bu, bu kitabı okuduğumuz zaman yeni bir dönüşüm olacaktır diye iddiam
Aynen.
doğru söylüyorsun.
da var.
Doğru söylüyorsun ama edebiyatla felsefeyi birleştirmek istedim.
Evet.
Çünkü e, kendi hayatımda değişim devam ediyor. Hatta bu sene e, bir de tiyatroyu ekledim buna. E,
Öyle mi?
Ha şahane.
kişisel dönüşümle tiyatroyu ekledik Levent Özdilek'le birlikte Acı Tatlı diye. Ve e, onun turnesi yeni bitti. E, çok da iyi gitti ve tamamen böyle spontan gelişen bir işti. Şimdi sinema gelecek önümüzdeki yıl. E,
İşte o zaman çok şey yapmak olmuyor mu? Aret?
ben işte ama
Gidememişsin gibi oluyor o zaman. Anladın mı? Sinemada var, kitapta var.
istediğim yere gidiyorum.
Ha?
İstediğim istediğim yere gidiyorum.
Ha.
Yani sonuçta her aldığım solukta istediğim şey yaptığım için yedi yirmi
En önemli şey o.
Evet, çok önemli.
dört ile çalışsan çalıştım demiyorsun zaten. E, televizyondan uzak durmamın sebebi de oydu. E, gerçekten istediğim şeyleri yapıp ve sadeleşmek.
Yani yıllarca aynı kanalda beraber program yaptık. Beraber derken yani e, aynı program içerisinde değildik.
Tabii iki sene, iki üç sene. Arka arkaya.
Aynen arka arkaya. Hakikaten çok e, iyi izleyicileri vardı. Dolu izleyicileri vardı. Ve ciddi danışanları vardı yani.
Çünkü herkes herkes kendini arıyor da ondan ya.
Evet, herkesin bir derdi var kendiyle. Doğru
Yani arıyor ama
Herkesin bir derdi
söylüyor.
artık şey de yok.
var.
Artık o hani samimiyet aynı zamanda şey, e, siz de biliyorsunuz bugün e, herkes yaşam koçu oldu. E, hep bir şey bir formül bir moda oldu vesaire ve bir kirlilik var gerçekten de
Ya evet, bu bir moda oldu değil mi bu ara? Evet.
Ben, ben yüzde doksan dokuz, onda dokuzuna hiç inanmıyorum.
orada.
Ee, ve yani bakıyorum e, televizyonlarda dolaşıyorlar Aret. Bundan daha palavrası olmaz diyorum evde yani.
Çok net söyleyeyim.
Sen bana ver bir yüz bin euro, ben sana bir
Anlat diyorum yani.
Bizim anneannelerimiz, anneannelerimiz dedi, yani büyüklerimiz çok daha iyi yaşam koçlarıydı.
yaşam koçluğu yapacağım diye. <laughs>
Ya da orada asıl kaynaklar var. Yani e, semavi dinler, kutsal kitaplardan e, tutun, e, Sümer yazıtlarına kadar bu işin özü var zaten.
Evet.
E, söylenen de yeni bir şey yoktu. Ve öyle bir şey oldu ki o biz farklı bir şey söylüyoruz. Ben kişisel dönüşüm sözcüğünü o yüzden kullanmıştım o zaman.
Hı hı.
Yani dışarıdan sana hiçbir şey gelmeyecek, sen değişmedikçe hiçbir şey değişmeyecek dediğimizde. E, ve işte iki bin sekizde Yaşam Atölyesi kurulduğunda şu anda Yaşam Atölyesi şeye geldi. Artık eğitmenlerini yetiştiriyor. Ve e, kişisel gelişimi de karşısına alarak, yani çok eleştirilerek e, devam ettik biz yolumuza.
İnsanlara bu, bu, bu kötülüğü yapmasınlar ama Aret.
Evet.
İnsanları böyle kandırmasınlar. Bunun çok büyük vebali var ve bunun çok günahı var. Benim e, sıralamada en takıldığım konulardan bir tanesidir bu. Öyle şeyler anlatıyorlar ki televizyonda. İnanılır gibi değil. Aşk olumlaması yap falan. Yani öyle değil mi? Hani yıldızlar kayarken aklından bir şey geçireceğine e, diyor ki dua et diyor filan.
Şimdi ben söylediğim zaman ben
O kadınları ayağa kaldırıyorlar, rezene çayı koy, tarçın koy, gökyüzüne bak, tavana bak ve koca iste diyorlar. E, o yüzden e, hani biraz tuhaf.
çok doğru. Yani söylediğiniz o kadar çok do- doğru ki söylediğiniz. E, ben bunu söylediğim zaman çok daha fazla eleştiriliyorum tabii bu noktada. <laughs> Ama ben hep şunu söylüyorum. E, formüller yok. Hani size kimse sizin hayatınızı veremez. E, çok net bir şey. Yaşam yaşayarak öğrenilecek bir şey.
Tabii.
O düşerek, kalkarak, duvara çarparak öğrenilecek bir şey.
Tıpkı benim gibi işte. Bütün dizlerimde yara var, kalbimde de yara var, tamir etmişim. O zaman hayatı daha güzel oluyor.
O da kalıcı oluyor ama işte.
Aynen öyle. Güzel oluyor ama.
E, ama bugün öyle bir hale geliyoruz ki o işte birisi bana bir şey söylesin ben mutlu olayım. Birisi bana bir şey söylesin kocamla ilişkim düzelsin. Birisi bana bir şey söylesin her şey yoluna girsin.
Ay çok zor. Medet ummak.
Böyle bir şey yok. E, bunun da şeyler, eskiden üfürükçü hocalar vardı.
Bence de.
Evet.
Şimdi işte koçlar oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor. İyi yapanları bir yere koyuyorum tabii ki, yani iş kitabına göre yapanları.
Ama bunun iyi yapılma şeyin vardır yani, bu çok saçma. Mesela kilo vermek istiyorsan gidip spor yaparsın, az yersin, kilo verirsin mesela yani.
İyi beslenirsin. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani bunun e, bence öyle bir formülü yok. Ne bileyim, rezene çayı yakıp senin dediğin gibi <laughs> bilmem ne içip tavana baktığım zaman o mutluluk bana gelmez yani.
Formül yok.
Bu çok saçma.
Aşkta meşte hiçbir şey de formül yok hayatta ve herkes tek. Yani dolayısıyla e, onun ilişkisi farklı, onun işte metabolizması farklı. O yüzden beslenme programlarında da kişiye özel olması gerekiyor. Hayat kişiye özel çünkü. Ama e, üç adımda şu, beş adımda bu, on adımda bu ve çok kısa zamanda çözümler bekliyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yok böyle bir şey.
Ortak bir kural yok mudur bu iş için? En azından ortak paydalar mı yok mudur?
Ortak bir kural var abi, kendin olmak. Ki o da Mevlana zaten dört yüz elli altı yıl önce söylemiş yani, ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün.
Evet. Evet, bir şey söyleyeceğim tam da seni yakalamışken. Birine bir gazete köşesinde, dergisinde, televizyonda aldatıldığını anlamanın on yolu anlatılır mı ya? Yani pes yani. Anladın mı? O, o kadar bozuluyorum ki ben öyle seyrettiğim zaman. Herkes aldatıldığını bilir. Sen ona niye yani on yolunu öğretiyorsun değil mi?
Ya da sevgili elde tutmanın on yolu var yani.
Bir de evet,
Ah.
Doğru eş bulmanın on yolu.
sevgiliyi aynı. <laughs> Doğru, aynen.
Her şeyin on yolu var ama. Öznur Kaçar diyor ki büyük kızım dört yaşında ve anne ile babasının sesi dışında Jess e, senin ve Aret'in sesini biliyor. Çünkü sizi izleyerek büyüdü. <laughs> Eski kanaldan bahsediyor diye tahmin ediyorum. Bak güzel bir soru var Deniz Emre'den. Ee, Öznur Hanım çok teşekkürler. Kızınıza öpücükler bu arada. Ee, insanlar vahşi taraflarını gizliyorlar. Gizlemezlerse ne olur diyor.
Vahşi tarafların aslında şöyle bir şey, yüreğiyle yaşayan bir insandan bir zarar gelmez. Ama o sıkışan insan, tıpkı bir kedinin çıkmaz sokakta sıkışması gibi, gerçek bencil insan, gerçek zarar verecek insan işte o kendi hayatını kuramayan insandan çıkıyor.
Evet.
Ee, sürekli olarak başkalarının, yani birileri ben, beni başarılı görse, iyi, sevgi ışığıyım diyor mesela, tamam mı? Bir seminere gidiyorsunuz. Sevgi ışığıyım, ben sevginin kendisiyim diyor hanımefendi. Sonra orada sesli bir arıza çıkıyor, teknisyen bir arıza hata yapıyor.
Allah seni kahretsin diye
Aynen
Allah belanı
bağırıyor.
bu, e, aynen böyle ve bu daha da kibarca oldu, tamamdır.
vermesin seni. Benim...
Tabii tabii tabii.
Ee, işte ben ondan korkuyorum.
Lanet gelsin.
Yani olduğu gibi olamayan insandan o anlamda çok korkuyorum.
Ya, ya tebrik ediyorum seni. Benim de en çok korktuğum galiba en büyük sorunlardan bir tanesi de bizde. Herkes başkasına söylüyor ya, Mevlana'dan, Şems'ten, oradan buradan para kovalama filan. E ben seni tanıyorum. Bildim bileli sen para kovalıyorsun. Çok paracısın sen. Hep herkes her şeyi başkasına söylüyor.
Buyurun.
Diyorum ki aynaya bak, kendine söyle Allah aşkına. Bize bize söyleme yani. Bir problem var orada.
Ama her insanın yüreğine ben çok inanıyorum. Yani o e, en çok kızdığımız, en çok eleştirdiğimiz insanın da yüreğine inanıyorum. Ve gerçekten özellikle bu Anadolu turu benim için çok iyi oldu. Ee, insanların yüreğine baktığınızda ve gerçekten siz samimiyetle yaklaştığınızda her her insanda bir cevher var. Ama şeyi bilmiyorum işte, o, bilmiyoruz. O karşımızdaki insan da neler yaşayarak geldi. Ço- ailesi başladı çünkü çocukluğundan itibaren ona bir şeyler yüklemeye, okulunda başarılı olacaksın, o zaman sevdi. Evet.
Ana...
Sevilmek için hep bir şeyler satın almaya çalışıyoruz.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani Çok doğru şeyler bunlar ama ne kadar mümkün bilmiyorum. Şimdi toplumsal güdülenmeler, sosyal güdülenmeler var. Yani sonuçta tek başımıza yaşamıyoruz.
Hı hı, doğru.
Manisa tarzını değiliz değil mi? Öyle bir durum yok.
Doğru, doğru, doğru.
E, bu bağlamda <laughs> baktığın zaman çok güzel bir yerden girdin. Hani benim de e, kanayan yaralardan bir tanesi. Ben her zaman konservatuvar okumak istedim ama tek çocuk. Aile hep dedi ki işletme iktisat, işletme iktisat onların gönlü olsun diye ben ekonomi mezunu oldum.
Evet.
Sonra gittim yüksek lisans falan diye devam ettim mesleğim için. Yani kısacası kendimden örnek verdim ama herkesin kendi seçme şansı yok. Kendi yolunu tayin etme şansı yok. Ya anneyi babayı kırmamak adına ya da toplumda bir fert olmak adına, kabul edilmek adına bir yol izleme durumu var.
O yüzden burada iki tane yol var.
Aynen öyle.
Bir tanesi ailelerin şunun farkına
Çok zor iş.
Mecburiyetler var.
varması.
Nedir?
E, çocuklarının okuldaki o not ortalamalarından, başarılarından daha önce tıpkı bir insanın imparator bile olsa insan olamadıktan sonra ne işe yarar derim hep.
Mecburiyet.
E, o çocuğun kendini keşfetmesi, kendini sorgulaması ve yeteneklerine uygun bir hayatı inşa etmesi ailelerin görevi. Hadi bunu yapamadık, yani toplum bunu e, oturması kolay zaman alacak bir şey. Ama senin üzerinden gidersek mesela konservatuvara devam etmiş miydin sonra? Girdin?
Yok. Sonra gittim radyo televizyon okudum. Yüksek lisans.
Ama konservatuvar mesela şu an mesela hayatta istediğin şeyi yapıyorsun ve bir anlamda evet.
Sonra tiyatro okudum. Evet yapıyorum.
Örtüştürdün yine.
Su yolunu buldu.
Su yolunu buldu. Bulamayan çok insan var.
Evet.
Düşünsene senin bankacı olduğunu, finansçı olduğunu, yani sanatçı bir ruhla e, insan sevmedikleri işleri yapıyorlar. E, belki orada artık birbirimize anlamamız gereken şey şu. Biz bir rekabet, yarı hep kıyaslama ve yarış içindeyiz.
Aynen.
Yani bundan çıkıp her birimiz önce kendimizin değerli olduğunu anlamamız çok önemli. Çünkü doğduğumuz an itibariyle bize ne kadar değersiz olduğumuz öğretildi. Ve hep komşunun tavuğu koza olmasın, aman benden başarılı olmasın aslında. Yakın dostumuzdan bile rahatsız oluruz bizi, bizim koşullarımızdayken farklı şeyler yaptığında.
Evet, kıskanıyor mu diye.
Ama olduğumuz gibi değerli olduğumuzun farkına vardığımızda ki evet, yaşadığımız toplumun içerisinde de aile baskısında bu zor, mahalle baskısı var her şeyden önce.
Ha mesela.
Ama işte o, biz o kanalları açmaya çalışıyoruz. Benim yapmaya çalıştığım şey de bu oldu. Ee, hiçbir zaman geç değil. Ve her birimiz olduğumuz gibi değerliyiz. Biz de oyuz. Çünkü eğer ona uygun yaşamazsam zaten elde edeceğim şey hiçbir şey yok ve o hep, hep eksik sürüyor. Hatta esprili bir laf söylüyorum orada. Alışmadık sırtta gömlek durmaz diye. Bunu da çok sık kullanırım.
Ha ben onun başkasını biliyorum. Ha.
Evet işte T V'deyiz falan diye.
Aa evet bizi.
Evet.
Ee, bu, bu tek gerçek. Ve arabada yalnız kaldığımızda, kulaklığı taktığımızda, kendimizle konuştuğumuzda, o pijamaları giyip yatağa girdiğimizde gerçek bizle karşı karşıya kalıyoruz. Onu güne taşıyamadığımız sürece o eksik bitmeyecek. Yeter ki ama artık e, üzücü olan şey şu, şu gazeteleri açtığımızda, haberleri seyrettiğimizde inanılmaz bir şey. Yani insanların birbirine ettiği. Ama
Herkes çemkiriyor akşama kadar birbirine.
Evet ya, aslında o işin özü
herkes kendi korkusundan.
Çok acayip bir şey.
şey galiba, iyi insan olmak. Yani gerçekten iyi insan olmayı e, başarabildiğin zaman e, aslında etrafın da tamamen değişiyor ve onlara da yansıyor bu ve sen de daha huzurlu oluyorsun.
İşin kötüsü Aret, kimse ne kadar kötü olduğunu bilmiyor, biliyor musun?
Evet ya.
Kimse kötülüğü, kötü...
Kötü insan olduğunu da bilmiyor, ne kadar kötü olduğunu da bilmiyor.
Kabul etmez ki.
Bir bilse.
Hitler'e sorarsak Hitler çok iyi bir iş yaptı. Kendisi onunla konuşsak, röportaj yapsak mesela ben Alman Alman ırkı için çok önemli bir şey yaptım der yani.
Dünya konuşturdu diye.
Olabilir.
Dolayısıyla e, herkes için aynı şey geçerli.
Ee, Nilgün Hanım şunu diyor. Empati yapmaya başlayınca kimselere kızamıyor insan diyor.
Doğru.
Yani bir başkasının yerine koyduğun zaman kendini.
Ama empatiyi de sempatiye geçirmemek lazım.
Ne gibi?
Ee, yani karşımdaki insanın yerine kendimi koyuyorum ama biz çok fazla yorum yapıyoruz. Yani mesela şu anda elini böyle koyuyorsa ben şey düşünebilirim. Acaba Jess şimdi e, artık Aret'i nasıl göndersek diye mi bakıyor falan.
Yorumlar yorumlar.
Yo, bak ben dak-
Veya işte
Ya ya yahut da şimdi nasıl bir laf
dakikası belli canım. Ge- ge- gelirken gideceğin zaman belliydi
ne
söyleyeyim?
Aret, korkma.
demek istediğimi anlıyor musun? <laughs> Bir... Bak. Günlük hayatta ne kadar çok yorum yapıyoruz başka insanların
Evet.
Çok.
düşünceleri için. Yani suratı asık olsa bir şey var, karnı ağrıyordur belki.
Haklısın.
Ben diyorum ki işte demek ki benden hoşlanmayan birisi karşıma oturdu şimdi.
Aynen öyle.
Surat asıyor ondan. E böyle yaşadığımız sürece bu sempati kısmı işte.
Çok doğru söylüyor ya.
Buna geçtiğinde yanılmaya mahkumuz.
He.
Bir yerde okumuştum, diyor ki herkesin ağzı başkasıyla dolu.
Güzel.
Aynen.
Hep bu yorum işte böyle, elini böyle koydu, ayağını böyle.
Evet öyle. Ben de
Ama gayri ihtiyari hepimiz cümleyi insanlar diye başlamıyor muyuz? Sanki biz insan değilmişiz gibi. Hani insanlar böyleler, insan.
Ve genelleyerek başlamıyor muyuz?
E sen nesin? E sen de insansın. Bu kümenin içerisinde sen de varsın.
Bak e, şimdi e,
Değil mi Gamze?
aynen öyle. Yani bir şey duymuştum. Çok hani sözüne ve e, muhabbetine çok güvendiğim bir abimden diyeyim. E, dedi ki emin ol sen, insanlar hakkında söylediğin şeyleri yaşamadan ölmeyeceksin, iyi ya da kötü dedi. Sen buradan geçen kadının saçına kötü diyorsan biri de mutlaka senin saçına kötü diyecek bir gün bir yerde dedi. Yani aslında çok doğru.
e, benim için mesela sık sık söylenen şey işte ön yargısız olmak, işte herkesi kucaklamak ki kucaklamalar şu anda e, hikayeleşti. Yani çünkü o benim bir ritüelime döndü artık ama e, şunu söylüyorum hep. E, biz başka birini eleştirirken aslında kendimizi eleştiriyoruz. Ve ben de kendi adıma baktığımda ben ne ermişim, ne guruyum, ne yaşam koçuyum.
Evet.
Ben, benim de bir sürü eksiğim var, benim de yapacaklarım var. Hayat devam ediyor ve son nefese kadar devam edecek. Çıkıp da ben biliyorum, karşındaki bilmiyor, ben doğruyum, sen yanlışsın. Bu aslında kendi eksiklerimi örtmenin bir başka yolu. Ee, o yüzden de e, aynaya baktığımızda, gözlere baktığımızda gerçeği gör. Hep herkes de biliyor kendi gerçeğini.
Bir şey söyleyeceğim. Anadolu'yu dolaşıyor otuz üç ilde dedin değil mi?
Hı? otuz üçe gittim. Ve
E, or, oradaki insanların tabii yaşam tarzı ve hani bir durumu var. Ee, yaşam tarzından dolayı algısı var. Büyük şehirlerde daha çok kavga, daha çok menfaat, daha çok insan ilişkileri zorlanıyor. Oradaki yüreklerle bizim büyük şehirlerdeki yüreklerin bir farkı var mı?
abi benim için yürekte fark olmuyor. Ee, dışarıya yansımada fark oluyor. Çünkü insan her yerde insan. <clears throat> Mesela bu kitaplar da şu anda anında İngilizce.
Ama kötü kötüye dönersin ya biraz, daha kötü olursun falan.
Şu var, e, doğuya insanlarla bir araya geldiğinde hep bir hayattan vazgeçmişlik var şu anda. Ve insanlar kötü, insanlar bitmiş, kimse bana değer vermiyor, kimse işte aslında beni olduğum gibi kabul etmiyor diye. Gerçekten onunla eğer siz elini tutup gözlerine bakarak konuşmaya başlarsanız herkes dökülmeye ve açılmaya başlıyor. Çünkü güvenmiyoruz. Hep yanımızdaki insanlara güvenmiyoruz. Artık sokakları görüyorsunuz, selamsız sabahsız bandosu. Ve o kadar çok korkuyoruz ki birbirimizden. Çünkü sürekli genellemelerle yaşıyoruz. İşte e, iki erkek hayatınıza giriyor ve bütün erkekler böyledir diyorsun.
Bravo. Şuna bak.
E, bir tane Almanla bir şey yapıyorsun. Bütün Almanlar böyledir. Bütün Diyarbakırlar böyledir. Bütün İzmirliler böyledir. Bütün Ankaralar...
Çok ayıp bir şey o. Evet.
Ama böyle yaşıyoruz.
Çok ayıp ya.
Ve hayatımızdaki o bir tane örneği genelleyerek yaşadığımız sürece de yanılsamanın içinde kalıyoruz.
Bu kolaycılık gibi değil mi?
Tabii tabii yani
Hani bir örnekle bir kümeyi hani sanki tahlil ediyormuş gibi olmak aslında bir koruma psikolojisi. Dani diyor ki gitme zamanı Aynen.
Biraz cehaletten de oluyor ya.
Okumak için sabırsızlanıyorum. Aret Bey bana imzalı bir kitap hediye etmek ister misin?
ettim bile.
<laughs> Peki.
Abisini versene tümüyle.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Diyor.
Ve o tamam sizin aranızda gelmiş, sizin aranızda ama ben kitapları alın ki öteki kitaplar olsun.
Tamam gelmiş ama onun için.
Böyle hediye istenince e, sevmiyorum onu.
Evet.
Ama o konuda ben okurlarıma da...
Gidiniz kitapçıya, kitapçı hoşuna gider. Bakıyor ki kitapları bitiyor, ikinci sipariş gelmiş.
Evet ya, bir de
Böyle bir yerden istemek kolaycılık oluyor. Benim sevmediğim bir şey. Lütfen alınız.
inanın o da kişisel bir şey, huzur oluyor. Yani kitapçıya gidip kitaplara bakıp kitap almak bu bambaşka bir şey yani.
Aynen öyle.
Son olarak şunu da soralım. Zaten sen söylüyordun galiba e, başka dillere çevriliyor kitabın.
Evet evet bu dört dile çevrilecek şu anda.
Aa.
Ne güzel.
Ee, daha önceki Bir Nefes İstanbul İngilizce çevrildi ve önümüzdeki hafta yurt dışına satışa çıkıyor. E, çünkü insan her yerde insan ve bu sene benim için globalleşme senesi. Atölyelerin de global, globalleşme senesi ve dışarıya doğru. Çünkü insan her yerde aynı insan. Ee, önemli olan farkların altına inebilmek. E, bütün projelerde bu zaten bu seneki benim iki bin on beş için e, ilk hedefim buydu. Devam edeceğiz yani e, son nefese kadar paylaşmaya devam. Çünkü son nefes geldiğinde geride bırakacağımız tek iz yüreklerle çizdiğimiz izler olacak. E, ben bunu kendi hayatımda zaten çok derinden yaşamaya başladığım için gitme zamanı doğdu.
Çok doğru.
E, ve ben hep söylüyorum kendi hayatımda kendi yaşanmışlıklarımı paylaşarak yola çıkıyorum. E, o yüzden de e, gitme zamanı da öyle geldi.
Çok çok
Neyse, çok
Büyük keyif benim
teşekkürler Aret'ciğim.
uzaklara gitme.
için.
Evet, evet. He, arada bir de bize de uğra.
Çok uzaklara gitme.
Çok samimi söylüyorum.
Aynen. Benim de bu ara okuduğum bir kitap yoktu. Hemen bugün başlıyorum kitaba.
Yorumları alırım o zaman.
Tamam. <laughs>
Enerjiniz hep böyle kalsın, hiç bozulmaz umuyorum.
Çok güzel mesajlar var. Hepsini okuyamadım. Özellikle danışanların seni daha önceden bilenler, e, kitabını okuyanlar, kitaplarını okuyanlar çok güzel şeylerde ve yeni kitabın içinde çok güzel temennilerde bulunmuşlar.
Çok teşekkür. Herkese çok teşekkürler, sevgiler.
Geldiğin için çok çok teşekkür ederiz.
Büyük keyif. Her zaman Ces'ciğim.
Çok çok mersi. Efendim şimdi az önce bahsetmiştik, Ata Demirer'le özel bir röportaj gerçekleştirdi Ayhan Oral diye. Hemen onu izliyoruz ve yorumluyoruz. Buyurunuz efendim.